Evet, şu an e, Elifli Mahallesi İlmezli değil mi İsmail Bey?
İlmez Sokak.
Sokak. E,
Elifli Mahallesi İlmez Sokak'tayız.
öncesi bir tanıyalım İsmail Bey.
Adım İsmail Bilgin. bin dokuz yüz altmış yedi doğumluyum. E, mesleklerimiz biri iki çocuk babasıyım. Biri çocuğum, birisi evlat, birisi e, e, ziraat mühendisi, birisi veteriner. İşte onların sayesinde biraz çabalarımızı yapıyoruz. Başta şeylerimiz, işlerimiz hayvancılık olmak üzere altmış baş büyük hayvanımız var. İşte biçer döver artı işte çilekle uğraşıyoruz. Bu çileğe e, bahçe olarak başladık. Öyle hobi olarak başladık. Ticaret amacına çevirdik.
İs- İsmail Bey, e, İsmail Bey, e, Elifli biliyorsunuz e, hem bölgenin hem de e, ilçemizin çilek bakımından e, merkezi oldu.
Bayağı büyüttük. Memnunuz. Evet.
Yani bu konuda e, çileğe nasıl başladınız?
Evet.
E, bir bilgi alabilir miyiz efendim?
Çile işte öyle bahçe hobi olarak başladık. Öyle derken abimizden öğrendik. O, o ver, tavsiye etti. Biz başkasına tavsiye ettik. E, devlet desteği falan verdi. Naylon yaptık. Ondan öyle kendimiz çoğalttık. İşte arayışlar gittik. Adana'ya telefon açtım, şey ettim, görüştük. E, il, ilçe tarım müdürlerine falan görüştük. İşte kafamıza şey ettik. altmış baş hayvanın kemresini yakıyorum. Şey, kurutuyoruz. Bir sene üstüne geçti mi bu araziye seriyorum. Bunun sebebi hayvan gübresi. Tamamen doğal hayvan gübresidir. Bunu seriyoruz. Derin bir sürüyoruz. E, işlemden geçiriyoruz. İşte naylonunu ma- makinesini çekiyoruz. Tek fidesini şeyden alıyoruz. Adana'dan getiriyoruz fidesini. Bu da bir maliyet oluyor işte. Bunun kar amacı çok yüksek ama e, masraflar, giderler çok. İşte gördüğünüz gibi burada yirmi kişi eleman çalışıyor. iki milyar. Bugün gördüğünüz iki milyar.
E, İsmail Bey, e, Elifli e, mahallesi hakikaten e, çilek konusunda e, ismini söz ettiren e, kişiler yapıyor. E, siz de bunlardan birisiniz.
Evet. Evet.
Şu an e, çilek hasatı yirmi beş Nisan'da başladı ve devam ediyor. E, günde e, kaç işçiyle çalışıyorsunuz ve korona virüse karşı gördüğümüze göre e, elemanlarınız da e, tedbirini almış, ağızlarında maske, eldiven, ellerinde merde, eldiven.
Evet.
E, siz de maskeniz vardı ama röportaj yapıyoruz da çıkarttınız. E, bu konu hakkında sizden bir bilgi alalım. Günde e, kaç pardon kaç dönümde başladınız? Şu an kaç dönüm arazi üzerine yap, yapıyorsunuz? Artı kaç dönümden kaç şey hektar alıyorsunuz? Yani e, çilek alıyorsunuz.
Evet. Ya önce bahçe olarak bir iki yüz metrekareyle başladık. üç dönüm, beş dönüm derken on yedi on sekiz dönüm araziye kadar çıktık.
E, te az yapıyoruz, temiz yapıyoruz, öz yapıyoruz. İşte ben bu, bu iş hususunda diyor yani adam ben sanatkarım diyor ya. Ben bu işte sanatkarım ya. Bu çilek hususunda sanatkarım yani. Şu anda ben burada üç ton döneme çilek alıyorum. Hiçbiri iddia edemez üç ton çilek alırım diye. Tamamen doğal, organiktir. Tetris de olabilir. Organik gübreler kullanıyoruz. Organik şey yapıyoruz. İşlemler organik yapıyoruz. İlaç kesinlikle yok. Hasata başlayınca ilaç vurmuyoruz. Sadece bir bit ilacı, o da hasata başlamadan önce onu atıyoruz. Daha ilaç kesinlikle ilacı kesiyoruz. Tamamen organiktir. En ufak bir hasat yok.
Bu çileğin özelliği ne? Biz buraya geldiğimizde barum barum e, çilek kokusuyla karşılaşıyoruz.
Bu çileğin, evet. Bu çileğin özü on yedi senedir ben aynı çileği hiç değiştirmedim bunu. Bu ihracata pek gelmeyen, yumuşak, aroması çok yüksek, kaliteli bir çilektir. Yani çok yüksek, kaliteli, yumuşak, aroması çok yüksek. Adana'da piyasada satılıyor. İç piyasalarda tüketilen çilek. Mesela biz bu çileği en fazla e, günlük olarak Merzifon'a, sabahtan akşam veya topluyoruz Merzifon'a, Samsun'a, e, Gerze, Sinop, Bafra pazarlarında, manavlarımızda satıyoruz. Bunu iki gün, üç gün bekletme şansımız yok. Bunun özelliği bu çileğin bu. Dökümü de güzel, organik.
E, şimdi vatandaşlarımız sizden e, çilek e, alırken e, reçellik olarak mı alıyor, yemek için mi alıyor?
Evet. Reçellik de var. Bir incesi oluyor. Reçellik. İlk, ilk hasat dediğimiz hasat o yanki taraf, o taraftır. Onu onu yemeliğe gidiyor. Genelde bu sonradan e, Ağustos ayında şey yapıyor. Tepeden çiçek açıyor. İkinci tete hem çok tatlı, aşırı tatlı oluyor, hem küçük oluyor. O son çiçek denen çiçekten onun reçeli güzel oluyor.
Yani e, yirmi beş Nisan'da başlayan çilek hasatımız e, Ağustos'un sonlarında bitecek diyorsunuz ve vatandaşlara da burada elini sıkı tutsun, hızlı davransın, çileğini alsın diyorsunuz değil mi efendim?
Evet. Aynen. Evet. Evet. Evlere sipariş de yapıyoruz. Adrese teslim, telefondan, şeyden olsun. İşte süt konağına verilen şeyler, çilekler günlük olarak buradan toplanıyor. Süt konağı, e, Samsun, Sinop, bu il civarına bu çilekleri internetten dağıtıyoruz.
Markalaştırdınız da efendim çilekleri. Çünkü bu dediğim gibi Elifli mahallesinde e, birkaç tane abimiz yapıyor bu Elifli çileğini.
Evet. Evet.
Yani aynen markalaştırdınız.
Amcaoğlu yapıyor. Ben yapıyorum.
Yani bu konuda sizi ben e, şahsım e, sitem adına, gazetem adına tebrik ediyorum efendim. Çok sağ olun.
Evet.
Bafra'mızın ismini güzel e, çalışmalarla duyurduğunuz için.
Sağ ol. Ben de size teşekkür ederim.